Of, hamam mı güzel. Ha? Hey Lime, nasılsın Lime? Lime nasılsın? İyiyim dostum, sen? Ben deyim Lime. Sen şu limonun yeşil versiyonusun değil mi? Evet, ta kendisiyim. Lime. Ha. Ee, ona kadar saysan sayabiliyor musun? Alfabem yok maalesef. <laughs> Alfaben yok maalesef. E tabi olmaz çünkü cahil tiptensin. He. Neyse. Lime. Ne oldu? Ee, sen şu hareketi biliyor musun? <laughs> Ha ha ha. Çok komiksin. Bu arada rezil oluyorsun, farkında değilsin. Lime. Ha. Sana bir espri yapayım mı? Of, ne esprisi yapacağım? Yapacağım işte. Yapayım mı? Öf, yap hadi. Adamın birisi varmış, ne olmuş? Ne olmuş? Adamı kesmiş de öldürmüşler. <laughs> Kanına ne olmuş? Dostum sen niye psikopatça konuşuyorsun? Öylesine konuşasım geldi. Sen nereden geldin bakayım, anlat. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok uzaklardan geldim. Kaç kez çok dedin ha? <laughs> Of dostum. Her zaman gibi çok salaksın, biliyorsun değil mi? Ah. Ne oldu, niye üfledin? Dostum bilerek yapıyorsun bak, sinirlendiriyorsun. Lime. Ha. Ee, sana bir hareket yapayım mı? Yap. Hop. Oh. Ha? Lime. Lime. İyi misin? Of. Çok feci ölmüş. He. Lime. Lime. He. Dur. Hı, hı. <laughs> Hop.